Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın kuşların önündeyim. Bugün bir muhabbet kuşu videosuyla karşınızdayım. Yeni üretim kafesleri aldık. Biliyorsunuz bir çift kuşumuz vardı. Ee, kuşun eşi öldü arkadaşlar. Şimdi yanına gideceğiz. Kuşumuz da eşi öldükten sonra bizlere sürprizler yaptı. Ne oldu? Bu üst kattakiler tam manyak. Biliyorum bu <laughs> muhabbet kuşu videolarım çok fazla izlenmiyor ama çeşitlilik adına, farklılık adına muhabbet kuşu ve sultan papağan üretimleri yapmaya çalışırken sizlerle videolar paylaşacağım. Elimizden geldiğince, öğrenebildiğimizce. Şimdi oradaki kuşun eşi öldüğü için yanına eş lazım. Demin İlhan abiyle konuştum. Hani çıkar mı çıkmaz mı gibisinden. Şey dedim. Yani normalde ilk yumurtalar boş çıkıyormuş. No, sonrasında da eşleşmeyle beraber dolu çıkıyordu dedi. Yani bilmiyorum nasıl yapsak, nasıl etsek. Ben şeyi düşündüm. Bu videoyu bu akşam paylaşacağım zaten veya yarın en geç. Gelen yorumlara bakacağım. Şöyle kameramızı bir çevirelim. Bu arada beğenip yorum atmayı unutmadık herhalde. Beğeniler ve yorumlar da geldiğine göre. Şimdi arkadaşlar o kuşu normal boş yatır dedi veya yanına kızgın bir tane erkek at dedim. Yani şu an kızgın erkek bir tek şu Japonez var. Bakın buradaki tek mavi olan şu an sağdaki. Yani çok böyle burun çehreleri kızarmış değil ama böyle bakın yanındakilere falan kur yapıyor. Şöyle bir de gösterebilirsek. Yani bunu acaba şimdi onun yanına atsak mı? Veya boş yatırıp acaba çıkacak mı? Eşi ölen kuşun yavruları çıkar mı? Öyle bir deneme mi yapsak? Yoksa eşi ölen kuşun e, yeni eşle beraber yavruları çıkar mı gibi mi bir şey yapsak? Bilemedim. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi geçeceğiz. Üretim kafeslerini de göstereceğim. Ya bu arada dün akşam İzmit'te çarşıya gittim. Halamlara oturmaya gittik hatta, açık açık da söyleyeyim. Gizli bir şey yok sonuçta. Orada bir pet shop vardı. E, muhabbet kuşu falan böyle. Neyse dedim bir gireyim, tam evin altında. Şöyle bir dolaştım arkadaşlar. Kuşların büyük çoğunluğu rahatsız. Ya tabii ki isim verip kimseyle e, muhatap olmayacağım ama kuşlar rahatsız. Altlarında yani abartmıyorum on beş yirmi santim şu kadar, şöyle şu kadar şöyle pislikler dolmuş. Hiç temizlik yapılmamış. Kuşların yarısı hasta, yarısı böyle hapşırıyor, burunları akmış. Yani içim acıdı. Yani şöyle akvaryumlarına baktım. Şimdi kuş videosu, akvaryum tarafına geçmeyeceğim. Akvaryumlar komple yosun, leş gibi ölen balıklar. Ha, balık ölümü bizde olmuyor mu? Tabii ki bizde de fireler oluyor. Ama onu alırsın yani bir temiz tutarsın falan. Yok arkadaşlar yani leş gibiydi. En azından kendi adıma dükkanım hoşuma gidiyor. En azından böyle temizliyoruz, şey yapıyoruz. Farklı örnekleri görünce insan kendi elindekinin değerini anlıyor. Değil mi kızlar? İnşallah erkektirsiniz. <laughs> Kızlar dedim ama bu erkek ıslık falan çalmaya başladı. Değil mi oğlum?
Evet Tosun Paşa. Telefon da ışığını niye açtıysak. Bu da kızgın erkek. Küçük enişte ya bu. Kuyruğunu da çıkartmaya başladı bakın. Kuyruğu eksikti bunun. Çok güzel. Kırmızı göz bir lutino. Şimdi geçelim. Bakalım ne var ne yok. Bu arada şimdi bugün kedi kumlarımız bayağı azaldı. Siparişini akşam vereceğim. Yarın sabah gelecek. Sadova yemlerimiz de yine burada. Şimdi arkadaşlar normalde burası bizim depomuz. Belki bu videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar vardır. Çiko, Rıfkı, şöyle sesleneyim yoksa korkuyorlar. Burada korkma lan. Nasip olursa güzel bir üretimhane yapmaya çalışacağım. Şimdi bakın üretim kafeslerimiz bunlar. Önce onu göstereyim. kırk beşe altmış. Şu an kafesler temizlendi, yıkandı. Bunların içine gaga taşları birkaç tanesini de eksik. Gaga taşı takacağız. Bakın ızgaralarını falan da yaptık. Tabi cırtla bağladık. Biraz sisteminde hata vardı galiba. Hmm, şuradan cırttan dolayı çekmecesi biraz zor geliyor. Neyse şöyle birazcık çekerek açarız. Çok da sıkıntı değil. Bakayım bu da mı aynı? Allah Allah, bunlar niye gelmiyor? Aslında alta da oturmuyor bir şey ama. Ha şu tel, pardon arkadaşlar. Tel tutuyormuş. <laughs> Ben de diyorum ne oluyor? Böyle beş katlı üretim kafesi getirdik arkadaşlar bir tane. Bunu ikinci el aldım. Temizledik güzelce. Buraya koyduk. Şimdi buraya en başa papağan üretim kafesi gelecek büyüklerden. Peşine böyle yan yana. Hedefimde yirmi çift var. Nasip olursa. Yani kendimize yetecek kadar kuşu burada üretebilirsek ne güzel. Ya fazlasında gözüm yok. Dükkanda satacağımız kuşu üretsek bize yeter. Şimdi gelelim. Bu kuşu alacaktım aslında ama yumurtaya başladım. Üretim kafesine geçirecektim normalde. Kızım. Ha, bugün de yapmış yumurtasını ya. Gel bakayım gel. Yuvasından da çıkmıyor pek. Nazlı çok. Gel kız. Şöyle bir görelim seni. Arkadaşlar bu kuşu vatandaş e, işte besleyemeyeceklermiş artık. Bize vermek istedi. Yani satmak istedi daha doğrusu. Ben de baktım kızgınlıkta. Dedim alayım belki yumurta yapar falan. Harbiden de yaptım. Bakın maşallah. Kuşun da kendisi de güzel. Eşi de çok güzeldi aslında. Ama maalesef eşi bir sabah geldiğimde rahmetli olmuştu. Şimdi bu kuşun yanına o Japonez'i atsak mı? Veya böylece bırakıp Böylece bırakıp çıkartabilir mi? Çıkartsa besleyebilir mi? Yumurtaları da göstereyim. Belki ilk defa muhabbet kuşu yumurtası görecek arkadaşlar vardır. Ben görmüştüm ama hiç dokunmamıştım. Belki de dokunmak yanlıştır. Hmm, çok küçükler. Bundan nasıl civciv çıkacak ya? Muhabbet yavrusu çıkacak. Ne oldu kız? Yumurtalarını mı aldım? Şimdi kalamar kemiklerimizle geldim. Kalamarla da takviye yapacağım. Ya tek başına besleyebilir mi? Çıkar mı? Çıkmaz mı? Yanına eş mi atsak? Nasıl yapsak bilmiyorum. Fikirleri bekliyorum. Çiko. Sultan papağanı da üreteceğiz ama daha yumurtayı alamadık hala. Değil mi Çiko? Çiko şu daha koyu olan arkadaşlar bu. Çiko dişimiz. Rıfkı da erkek. Eşleşme oldu. Gayet net eşleşiyor. Ama bakayım. Yok. Hala yok. Üçkağıtçı. Niye yumurtlamıyorsun? Yumurtlayacağım diyor da. <laughs> İşte sabredemiyoruz. Biraz şimdi depomuzu biraz daha düzenleyip malzeme eksiltmem lazım ama devamında mal geliyor. Yeni ürünler alıyoruz. Yani nasıl olacak bilmiyorum ama üretimi yapmak şart ya. Üretimsiz olmuyor. Bakın yuvalıklar da burada. Diğerlerinin de şöyle iç plastiklerine kadar tam üretim kafesinin takacağım e, yuvalıklarında. Kuşları oraya alacağım ama bu kuşa ne yapmamız gerekiyor? Bir sizler videoyu izleyin. Bir yorumları alalım. Bu arada Rıfkı da Çiko'yu devamlı içeri çağırıyor. Girip çıkıyorlar yuvaya sürekli. Yani benim hedefim papağan üretim kafesleri biraz daha büyük. Papağan üretim kafesini karşı duvara yaslayıp böyle bir, iki, üç, dört, beş tane beş katlı veya dört katlı yaparız. E, tam üzerinde hava çekişi de var bakın. Onun da avantajını kullanaraktan burada güzel güzel üretim yapabileceğimize inanıyorum. İnşallah güzel olacak. Bu arada gelen kalamar kemiklerini de göstereyim. Hani üretimde kullanacağımız kalamar kemiği bile kara borsa oldu arkadaşlar. Öyle bir durum var şu an. Kalamar kemikleri kara borsa. Şöyle gösterelim. Ve Ayhan abi geliyor şu an. Tavukçular kralı. Kalamarlarımız burada. Kalamarları da kullanacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber bu?
İyidir abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Beni de mi çekiyorsun?
Seni de çekiyorum. Şu an videodayız.
Ha.
Porselen Brahmacı deyince aklımıza gelen ilk isim. Ayhan Duruşan.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ne oldu abi, utandın mı?
Vallahi ne yapalım biz? Video anca çocuğu çekiyoruz.
Abi öyle. Şimdi abi hemen bitiriyorum. Geliyorum. Kalamarlarımız burada, dallarımız da burada. Buradan kullanıyoruz. Arkadaşlar videomuz bayağı bir kesildi. Sonuç olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bu süreye kadar da bizi izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.